Arkadaşlar hepinize selamlar. Size harika süper teşekkürlü turuncu kaşıkla geldim. Biliyorsunuz turuncu kaşığımız süper teşekkürlü çekiliş sürpriz kaşığımız arkadaşlar. E, şimdi şu an halihazırda devam eden çilek kaşığımız var. Pazar günü onun videosu yayınlandı. Ona şu anda istediğiniz gibi katılabiliyorsunuz arkadaşlar. E, o pazar günü açıklanacak. Sonra bir sonraki pazarda e, yeni çekilişi gelecek. Fakat bu araya bazen biliyorsunuz sıkıştırdığım süper teşekkürlü turuncu kaşığım. Yani arkadaşlar bu çekilişe katılabilmek için süper teşekkür almanız gerekiyor. Yorumlardan nasıl alıyorsunuz? Şimdi hemen arkadaşlar şöyle e, şuradan mesela bir dakika. Şimdi diyelim şöyle videoya giriyorum ya arkadaşlar. Bu diğer e, ücretsiz olan kaşık ama nereden olduğunu gösteriyorum. Bakın şu yorum kısmında teşekkürler var, gördünüz mü? Buna bastığınızda arkadaşlar buradan teşekkür alabiliyorsunuz. En az yirmi T L'lik almanız gerekiyor. Şu anda benim yayınladığım bu e, çekilişe katılmanın şartı bu. Bir yorum yani bir teşekkür bir kura hakkı. Kura çekerek bunu yapıyorum. İsminiz bir kere teşekkür aldığınızda bir kere yazılıyor. İki kere, üç kere, dört kere alırsanız eğer kaç tane teşekkür almışsanız isminiz kurada o kadar yazılıyor. Bunun amacı ne arkadaşlar? Bundan benim çok bir kazancım yok. Zaten yirmi T L'lik e, bir şey, ben burada bir kaşıkla dört yüz beş yüz T L'lik ürün dağıtıyorum. Buradaki amacımız arkadaşlar diğer kaşığa biliyorsunuz dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz yorum geliyor ve çoğu da aynı kişiler. Burada birazcık daha e, çok isteyip de kazanamayan arkadaşlarımızın kazanma şansını artırıyoruz. Bir önceki süper teşekkürlü turuncu kaşıkta zaten iki ya da üç kişi katıldı. O yüzden şansınız ultra ultra fazla. Hele de iki üç tane yorum aldığınızda size çıkma ihtimali çok yüksek. Bunu her hafta yapmıyorum. Arada aralara sıkıştırıyorum. Bayağı da olmuştu süper teşekkürlü kaşık yapmayalı. O yüzden şimdi araya bir süper teşekkürlü turuncu kaşık e, sıkıştırmak istedim. Birlikte şimdi kavanozumuzu hazırlayacağız arkadaşlar. Harika hediyeler hazırladım size. Yani e, yine diğer çekilişimiz devam ediyor. Pazardan pazara, o şu an cumadan cumayaydı. Şimdi pazara döndü. Şu an pazardan pazara arkadaşlar. Bu ayrı ekstra bir çekiliş arkadaşlar. Süper teşekkür satın alımla oluyor. En az yirmi T L'lik. Google Play Store'da faturanıza ek olarak bile alabiliyorsunuz. Çok basit alımı arkadaşlar. E, direkt yirmi T L faturanıza yansıyor ve size çıkma ihtimali çok yüksek. Çünkü bir önceki süper teşekkürlü turuncu kaşıklara baktığınızda zaten iki üç kişi katılıyor. Zaten amaç da bu. O e, hiç kazanamayan arkadaşlarımız da birazcık hediyelerden kazanabilsin diye. Şimdi burada bir sürü renkli boncuklarımız var. Şöyle önce boncuklarımı dökmek istiyorum arkadaşlar. Çok uzun bir kaşık olmayacak. Muhtemelen üç kaşıklık falan yaparız. Çok da uzun olunca diğeri beş kaşık falan da sıkmıştı yani. Ben böyle artık hepsini öyle düşünüyorum. üç kaşık, hadi dört kaşıklık olsun. İstediğimiz kadar farklı farklı e, hediyeler koyabilelim. Şöyle turuncu kaşık diye yazıyorum arkadaşlar. Ve hediyelerimle şimdi size başlayacağım. Şimdi neler koyalım neler koyalım. Önce güzel bir tane hediyeden başlayalım. Çok tatlı bir peluş kalemliğim var. Hatta şöyle kutusundan size çıkarıp göstermek istiyorum. Tripodla çektim bu sefer. Diğer türlü çok zor oluyor diye. Biraz uzun olabilir video. Bakın arkadaşlar, peluş ve çok tatlı bir kalemlik sizin için. Hatta kutusunda yani. Bir tane peluş kalemlik arkadaşlar. Bunun için büyük bir boncuk seçelim. Bir tane pembe, şöyle koyu pembe bir boncuğumuz olsun. Onu da şimdi buraya yapıştırayım. Bakalım sonra sırada neler var.
Şöyle arkadaşlar peluş kalemi yazdım. Sonra burada bakın böyle bir sürü benim kupa sticker'ım var. Bunlardan diğer çekilişe de koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bakayım hangilerinden alalım. Şu olsun bir. Ay üç tane kız arkadaş. İki. Bunlar arkadaşlar ben benim kanalımda vardı. Ee, bunun üstünü şu şekilde çıkarttığınızda çıkarıyorsunuz ya. Herhangi bir kupanızın, başka şeylere de olabilir ama kupa sticker olarak geçiyor. Kupanızın üstüne koyuyorsunuz. Herhangi bir ıslatma falan uygulamıyorsunuz. Şöyle elinizle bastırıyorsunuz ve daha sonra çıkarttığınızda bu baskı oluyor. Benim videom var buna ilişkin diğer kanalda mı hangisinde bilmiyorum. Bunda da olabilir. Oradan da bakabilirsiniz. Aa yapıştı çıktı. Aa, onu düzeltiriz. Bir dakika şimdi hangisiydi? Şu bir, iki tane olsun. Şu köpeği koyalım üç. Şunu koyalım dört. Şunu koyalım beş. Ay şu da çok güzel altı. Sevimli unicorn. Bir tane mi bu? İki tane mi? yedi, sekiz. Bir de şu doğum günü olsun. dokuz. Tam dokuz tane de arkadaşlar kupa sticker'ı koyalım. Diğer çekilişe de bundan koyacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. Tam dokuz tane kupa sticker'ım var. Hemen bunları şu anda hangi boncuk yapalım? Ay buna üzüldüm. Bunu düzeltmem lazım. Tam dokuz tane ee... ay hangisinden yapalım? Hangisinden bulabiliriz? Yıldız olsun bence. Yıldız bulabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tam dokuz tane kupa sticker arkadaşlar. Onu da hemen yazıyorum. Evet, onu yazdım arkadaşlar. Sonra şöyle tam dört tane çok tatlı figürlü pipetlerim var. Bakın böyle bunlar biraz erkekler için iki tanesi. Bunlar da kızlar için gibi düşünebilirsiniz. Gökkuşağı ve roket ve uzaylı astronot. Şöyle arkadaşlar tam dört tane de renkli pipet yazalım. Onun içinde hmm, ay şundan şöyle dursun. Şu yeşil çiçeklerden seçelim. bir, iki, üç ve şurada var dört. dört tane de arkadaşlar hemen yazalım. Evet, renkli pipeti de şöyle yazdım. Ve arkadaşlar tam beş tane de tükenmez kalem koyuyorum. Bunlar böyle ruj şeklindeler. Ve bakın şu şekilde ben de kullanıyorum bunlardan arkadaşlar. Çok güzel, çok beğendim ben. Böyle çok sevimli ve görünüşleri masanızın üstünde falan çok güzel durur bence. Tam beş tane de ruj tükenmez kalem diyelim. Onun içinde şöyle sarı yıldız seçelim. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane de şöyle ruj tükenmez kalemleri yazalım. Şöyle arkadaşlar ruj tükenmez kalemi de yazdım. Tripodla zormuş. Sonra size squishy'li not defterlerinden koyacağım dört tane. Bakın bu böyle tost şeklinde böyle çok tatlı kabarık kabarık squishy, böyle bir sürü de yapışkanlı not yeri var. Bu da böyle çok tatlı, hatta anahtarlık tarzında, yani çantanıza falan da takabilirsiniz. Bakın şöyle çok tatlı. Bu da böyle tost mu sandviç mi ne? Bir tane böyle sevimli donat var. Bir tane de sevimli dondurma var. Tam dört tane squishy not defteri arkadaşlar. Bunun içinde turuncu yıldız seçelim. bir, E, ay turuncu yıldız yok mu acaba? Turuncu yıldız seçtik ama iki. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Sanki turuncu yıldız biraz zor olacak. Turuncu yıldız olmasın. Hemen şöyle kolay bir şey olsun. Mavi yıldız seçelim. bir, iki, üç ve dört. dört tane squishy'li not defterim için mavi yıldız. Evet, squishy not defterini de şöyle yazdım arkadaşlar. Diğer süper turuncu kaşıktan kalmıştı. Bu gizeme gidememişti arkadaşlar. Şöyle bakın, minyatür Barbie e, oyuncağı diyebilirsiniz ya da figür paketi diyebilirsiniz. Böyle kasasını da göndereceğim size, manav kasası gibi. İçinde de iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane falan da küçük minyatür oyuncak var. E, minyatür... Minyatür yiyecek seti diyelim buna da. E, şu da var arkadaşlar. Yani bu kasayı da size göndereceğim. Bir tane bunu bir boncuk olarak böyle yazacağız. E, bir boncuk olarak da size gidecek. O da şöyle mavi çiçek olsun. Hemen şimdi onun da yapıştırmam gereken mavi çiçeğini yapıştırayım. Şöyle minyatür yiyecek seti yazdım. Sonra arkadaşlar şöyle sürpriz figür paketlerim var. Bunlar da farklı geldiler. Onlardan da şöyle siz kendiniz açacaksınız. İçinden çok tatlı figürler çıkıyor. Onların da arkasına çift taraflı bant yapıştırarak çok güzel bir organizer süsü ya da masa süsü ya da e, dolabınızın üstüne süs olarak yapıştırabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane olsun arkadaşlar. Tam yedi tane de sürpriz figür paketi olsun. Şöyle. Onun içinde yedi tane hangi boncuktan bulabiliriz? Delikli boncuklardan biraz fazla oluyor. Onlar olabilir. Şuna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı <clears throat> ve yedi. yedi tane krem delikli boncuk olsun arkadaşlar. Yazmak için de muhtemelen buluruz diye düşünüyorum. Evet. Sürpriz figür paketimi de yazdım arkadaşlar. Sonra şöyle büyük büyük kawaii waşilerim var. Bunlardan da size göndermek istiyorum. Bakın şöyle çok güzel bir rulo var. Yine böyle biraz daha büyük bir rulo var. Bir tane daha arkadaşlar. Bu böyle full sticker, istediğiniz gibi hem kesip yapıştırabilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar komple yapıştırabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam altı tane arkadaşlar kawaii washi diyorum. altı kawaii washim içinde şöyle bakıyorum bakıyorum. E, çiçeklerden var mıdır altı tane acaba ki? Şuna bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane çiçek stickerim de arkadaşlar. Kawaii sticker olsun. Açık pembe renkli olanı seçtim ama yazmak için de buldum. Sonra arkadaşlar bakın böyle gözlüklerim var. İnanılmaz tatlı. Şöyle göstermek istiyorum. Bu renk bir, iki, üç ve dört. Tam dört tane de bu çiçekli sevimli gözlüklerden koyuyorum. Bayıldım ben bunlara arkadaşlar. dört tane koyayım çünkü çok kaşık olmayacağı için hani bir sürü de olmasın. Ee, şöyle mor delikli olsun. bir, iki ya da bir dakika çiçek olsun. bir, iki, üç. Şöyle de dört arkadaşlar. Hemen onu da yazıyorum.
Gözlüğü de yazdıktan sonra ben şöyle bir tane paket hazırlamıştım arkadaşlar. Şu Kuromili tatlı sevimli hediye paketlerinin içine, ay buradan da nasıl göstereceğim bilmiyorum yani. Şöyle bakın. E, sticker var, tokalar var, e, taş kağıt makas var, Elsa'lı yüzük var. Bunları şimdi çıkartmak istemiyorum. Böyle küçük bir hediye paketi diyeceğim buna. Burada bir sürü e, şöyle bakın içinde sizin için sürprizler var diyebilirim. Tatlı tatlı böyle bazılarından tekli tekli bir sürü malzemem kalmış ya. Ona bir tane seçeceğiz yani arkadaşlar. Bir tane sarı çiçek diyelim. Sarı çiçek hediye paketi diyelim arkadaşlar. İçinde sürpriz hediyeler var diyebilirim. Bunu da yazıyorum. Onu da yazdıktan sonra şöyle çok sevimli bir e, sürpriz Cinnamoroll paketim var. Bakın bunun kutusunu açtığımda arkadaşlar içinde şöyle bir küçük figür var ama paketli. Yani ben hangi e, figür çıkacağını bilmiyorum paketinden. Tamamen sürpriz. Siz açacaksınız bunu. İki tane almıştım. Birini Elif'e, birini size ayırmıştım arkadaşlar. Cinnamoroll sürpriz kutu diyelim. Bakalım kime ne çıkacak içinden ben de merak ediyorum. Hatta çıktıktan sonra bana da ne çıktığını söylerseniz, fotoğraf atarsanız çok çok sevinirim. Çünkü gerçekten merak ediyorum. Cinnamoroll sürpriz kutu diyelim. Bir tane var bundan. Ee, bir tane olduğu için de şu krem çiçek yapmış mıyız? Yapmamışız. Bu da sürpriz e, Cinnamoroll kutusu olsun arkadaşlar. Yazıyorum. Onu da yazdıktan sonra şimdi elimde böyle biraz tekli tekli ürünlerim var ya arkadaşlar, onu birazcık buraya koymak istedim. Bakın böyle çok tatlı My Melody'li bir mini peluş cüzdanım var arkadaşlar. Şöyle bozuk para cüzdanı gibi düşünebilirsiniz. Çok tatlı bu. Bunu da bu kaşığa koymak istedim. Bu da bir. Yani bu kaşıkta zaten biraz böyle tekli tekli ürünler olacak. Artık kimin şansına gidecek gerçekten hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hangi renk yapmadık acaba diye bakıyorum. Şöyle bir tane olacak bu. Hadi bu böyle boncuk olsun. Aynen. Şu bir taneyi koyuyorum. Bir taneyi de yazıyorum. Mini My Melody cüzdan. Evet, onu da yazdım arkadaşlar. Sonra yine tekli ürünlerim var. Benim burada bir tane çok güzel bir bilekliğim var. Böyle Elsa ve Anna var bakın. İpler falan böyle çok güzel duruyor yani. Ben bilmiyorum. Yani benim hoşuma gidiyor. Bakın şöyle bilekte falan da böyle hani e, bol bol böyle salaş duran bir bileklik. Ben çok beğeniyorum. Frozen bileklik diyelim. Bunu da size hediye etmek istiyorum. Frozen bilekliği de yine küçük boncuklardan seçelim. Şu maviydi. Bakın bu yeşil mi? Mavi mi bu da ya? Aynısı mı bunun bu? Şöyle bakın. Neyse bu çok belli, benzediği için karıştırmayalım. O yüzden onu seçmiyorum arkadaşlar. Ee, ne seçelim, ne seçelim, ne seçelim. Bir tane o zaman şöyle mavi delikli seçelim arkadaşlar. Bu da e, Frozen bileklik olsun. Hemen onu da şimdi yazıyorum. Onu da yazdıktan sonra çok güzel bir Legom var. Burada tam görünmemiş arkadaşlar ama şu motorlulardan Hello Kitty olan. Ee, bakın şuradan birazcık görünüyor. Üstünde kağıt olduğu için yırtmadım. Hiç açmadım da ben bunu. Bu size gelecek. Bunu kazanırsanız eğer yapımını, yani yapılmış halinde gönderebilirim. Onu bana yazarsınız. Abla ben yapamam sen yap gönder derseniz yapıp gönderirim. Ya da biz kendimiz yaparız derseniz kendiniz yaparsınız. Artı on dört yaş, on, yani birazcık böyle minik minik parçalar. on dört yaşından büyükler yapabilir. Ona göre de arkadaşlar dikkatli bir şekilde yaparsınız. Lego diyelim. Legomuz için de güzel bir boncuk seçelim bence. Şöyle mor boncuk seçelim arkadaşlar. Hemen onun içinde yazalım.
Evet, Lego'yu da yazdıktan sonra şöyle iki tane labirent oyunum var. Ee, bunlardan da çok verdim arkadaşlar. Belki daha vardır elimde ama iki tane buldum. İki tane de labirent oyununu da yine size gönderelim arkadaşlarım. Şöyle iki tane de şeker boncuk. Onun için seçelim ve yazıyorum onu da hemen. Onu da yazdıktan sonra şöyle kalp kutulu bir organizerim vardı. Hatta ben bunda kaşıklarımı e, bunun içinde yapıyordum. Ben hatta yine yapabilirdim belki ama bunu size hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Bayağı bir şeyinizi toplar bu. Güzel bir organizer yani. Kalp kutu organizer diyelim. Bu da bir tane e, boncuk olsun. O da yine şöyle pembiş bir boncuk olsun arkadaşlar. Hemen kendine atıyorum bir taneyi, bir taneyi de yazıyorum. Evet, onu yazdım arkadaşlar. Hep tekli tekli oldu biliyorsunuz. Şimdi şu küçük küçük sticker paketlerim var. E, bunlardan da şöyle bir, iki, üç, şu da güzelmiş, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de sticker koyalım arkadaşlar. Stickersız bir çekiliş düşünemiyorum zaten. Böyle bunlar minik minik istediğiniz gibi yapıştırabileceksiniz. Tam sekiz tane arkadaşlar koyuyorum. Onun için de şu pembe delikli seçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tam sekiz tane de onun için koydum. Ee, hemen yazmak için de şöyle buldum arkadaşlar. Evet, sticker'da yazdıktan sonra çok tatlı bir hediyem var. Bakar mısınız acaba siz, çok sevimli bir çift eldiven ve biraz tabii miniklerimiz için bu. Kardeşi olanlar kendi, yani yine tabii minik derken tahminimce bir on yaşına kadar falan herhalde kullanabilir ya. Yine de hani bilmiyorum. Böyle parmakları normalde kesik ama arkadaşlar şurasını tabii ki böyle kapatabiliyorsunuz. Burada da düğmesi var. İnanılmaz tatlı, sevimli bir çift eldiven. Kış için böyle yumuşacık peluş. Çok tatlı arkadaşlar. Kesinlikle bu favorim benim. Ee, hemen onun içinde bir tane turuncu yıldız koymak istiyorum arkadaşlar. Eldiven. Eldiveni de yazdıktan sonra çok tatlı bir labubulu mini çantam var. Cüzdan olarak da kullanabilirsiniz. Çanta olarak da kullanabilirsiniz. Anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Çantanıza asabilirsiniz. Okul çantasına. Labubu cüzdan diyelim ya da labubu mini çanta diyelim bence buna. Labubu mini çanta. Bu da bir tane arkadaşlar var elimde. Allah düşecekti. Onun için de şu şeker boncuğu seçelim bence. Turuncu şeker de labubu mini çanta olsun. Onu da yazdım arkadaşlar. Sonra sizin için şöyle bir şey sipariş verdim. Bakın bu böyle damga. Ee, bunun internetten nasıl kullanıldığına da bakabilirsiniz kime çıkarsa artık. Bunların böyle içine istediğiniz renk boya yapıyorsunuz şöyle arkasından. Ve onu böyle kağıda damgaladığınızda aynı bu şekilde hiç çizmenize gerek kalmadan çok güzel bir surat yapmış oluyorsunuz. Gözlerini kendiniz yaparsınız. Vücuduna istediğiniz elbiseler, stickerler yapıştırırsınız. Çok beğendim ben bunu. Bayıldım. Hatta bir videoda kullanacaktım ama kıyamadım arkadaşlar. Size göndermek istedim. Bakın şöyle şöyle çıkabiliyor. E, Elifler de teneffüse çıktık tam arkadaşlar. <laughs> Şu anda zil çalıyor burada. Biz okula çok yakınız. E, hemen şöyle sizin için ne diyelim buna? E, saç, saç damgaları mı desek, ne desek? Saç damgaları diyelim. Bundan da böyle bir paket var arkadaşlar. O yüzden bir boncuk olacak. Saç damgalarım içinde hmm, ne yapalım? Küçük bir boncuk olsun. Sarı boncuk olsun şu. Hemen onun için Allah yazmak için yok mu sarı yoksa?
Bu boncuklardan çok az olduğu için evet sarı yazalım onu da. Saç damgasını da yazdıktan sonra şöyle iki tane post-it paketim var. Bir tanesi kapibaralı arkadaşlar. Böyle not kağıtları oluyor ya küçük küçük. Bir tanesi de böyle sevimli kedili. Yani post-itler diyebiliriz. Bundan da iki tane koyuyorum. Ee, iki boncuk gerekiyor yani. Post-it olarak yazalım. Bunu da arkadaşlar ee, şöyle onun içinde şu pembe boncukları seçelim. İki tane koydum. Hemen bunu da yazıyorum. Onu yazdıktan sonra arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de anahtarlık da koyalım yine. Şöyle dondurmalı, labubulu, kirazlı ve bunlar da böyle çok güzel cupcake'li. Tam beş tane anahtarlığımız da yine bu kaşığımız da tabii ki sizlerle olsun. Ee, şu krem yıldız yok. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane de arkadaşlar anahtarlık için yazalım. Sonra arkadaşlar böyle taş kağıt makas oyunlarımdan var. iki, dört, altı. altı tane de taş kağıt makas koyalım. Bunlardan e, çok verdim, çok verdim. E, herhalde artık bilmiyorum bitiyor mu, bitmiyorsa diğerine de koyarız. altı tane arkadaşlar şöyle turuncu delikli seçelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tam altı tane de arkadaşlar taş kağıt makas oyunu koydum. Umarım yazmak için de buldum. Şöyle beşli sticker paketlerim oluyor biliyorsunuz. Çoğuna da koyuyorum. Bu paketin içinde tam beş tane sürpriz sticker var arkadaşlar. Beşli stickerlardan da yine altı tane koyalım. altı iyidir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı dedik. <laughs> altı tane. Şimdi bir tane de yazmak için onu da buldum. Onu da yazdıktan sonra şöyle harika bir Stitch'li mini çantam var. Ee, ama işte tripodda da çok zor oldu ya arkadaşlar. Bunun e, neyini göndermişim ben? Kromelisini. Kromelisi vardı. O gitti. Şimdi Stitch'li geldi. Birkaç tane daha farklı geliyor. Buna da arkadaşlar Stitch'li çanta e, eklemek istedim. Stitch'li çanta içinde güzel bir boncuk seçelim bence. Zor bir boncuk olsun diyeceğim ama gerçi hiç de belli olmuyor biliyorsunuz. Şu şeker boncuk olsun, açık pembe olan. E, o da Stitch çanta. Sonra arkadaşlar harika hediyelerimin tadam, buna bu güzel sticker defterini koyuyorum. Benim favorim. Ee, bunu bir türlü koyamamışım biliyorsunuz. Bu temalı konseptli olan binden fazla içinde sticker var. Bu sticker defterinden hepsini tek tek çıkartıp siz istediğiniz her yere yapıştırabiliyorsunuz. İsterseniz bunu böyle de kullanabilirsiniz. İsterseniz içindeki stickerların hepsini çıkartıp tekrar tekrar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Defteri boş hale getirip sticker defterini de kullanabilirsiniz. Mükemmel bir defter arkadaşlar. Harika, bayılıyorum bunlara zaten biliyorsunuz. Normaline koyacaktım ama bunu süper teşekkürlüğe koymak istedim. Çok isteyen kişilere gitsin istiyorum. Ee, böyle ya bilmiyorum, içindekiler benim çok çok emek vererek E, yapıştırdıklarım biliyorsunuz. Yani yapıştırmak kolay gibi ama gerçekten bunların videolarını çekiyorum, editliyorum, yüklüyorum. E, altı yedi kanal var. E, hakikaten de kolay değil. Bazen yetişemiyorum. Tekim çünkü. Bakın şöyle bakar mısınız? Harika stickerlar var ve binden fazla diyorum. Belki yani çok fazladır bilmiyorum. Çok güzel stickerların olduğu sticker defterim gidiyor arkadaşlar. Durdu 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 gidiyor ama artık yani. <laughs> Şöyle son sayfalarına da geldiğimde harika binden fazla sticker olan sticker defterim için güzel bir boncuk seçelim bence. Yıldız olsun bence arkadaşlar. Ya da daha mı küçük bir şey olsun, daha mı zor çıksın. O da şeker boncuk olsun o zaman. Şu sarı şeker de sticker defteri olsun. Hemen onu da yazalım. Yani hediyeler o kadar güzel ki arkadaşlar ben bile böyle bir fena oldum. <laughs> My Melody'li peluş kulaklığım var. Bunun Cinnamoroll'lusu çilek kaşıktaydı. Şöyle, hatta o galiba çıkmadı bile. Daha bu pazar kimin olduğu belli olacak. Şöyle göstermek istiyorum size. Ay, çok tatlı. Bakın çok güzel, tam kışlık. Şöyle görebiliyor musunuz? Umarım görüyorsunuzdur. Çok tatlı bir peluş My Melody kulaklıkta sizin için süper teşekkürlü turuncu kaşıkta arkadaşlar. Onun için de hemen tatlı bir yine şeker seçmek istiyorum. Şeker ağırlıklı. Bunlar hep tekli çünkü çoğu. Bakın daha bu kadar oldu yani. Ama yapacak bir şey yok. Yani üç kaşık, iki kaşık falan. iki kaşık olmaz da üç kaşık olur diye tahmin ediyorum. üç kişiye gider en azından. Şöyle bir tane de şekeri hemen arkadaşlar yazıyorum. Peluş My Melody kulaklık. Onu da yazdıktan sonra şöyle bir slap bilekliğim var. Bu böyle birazcık daha küçükler için olabilir. Bakın böyle kolları açılıyor. Şöyle dinozor şeklinde. Ve kolunuza bunu bileklik olarak <laughs> şöyle kullanabiliyorsunuz. Biraz daha küçükler için ama olabilir. Kardeşiniz olabilir, yeğeniniz olabilir, hediye etmek istediğiniz biri olabilir. Bu tatlı dinozor slap bilekliği de sizin için buna koyuyorum arkadaşlar. Ona da şöyle bunu seçmişiz. Hangi boncuk olsun? Hmm, boncukların çeşidi bitti. Çok tekli yaptık ya arkadaşlar. Kalpler de var ama onu da yapmışız. Hepsini yapmışız yahu. Çiçeklerin hepsini bitirdik mi? Ya da neyse. Neyse küçük bir tane yapalım. Aa yok, deliklerden vardır. Bir dakika, delikleri çok kullanmadık. Şöyle mor delikli yok arkadaşlar. Mor delikli de slap dinozor bileklik olsun. Hemen onu da yazıyorum. Arkadaşlar şöyle listem bayağı bir doldu ama birkaç tane daha koyacağım şimdi. Şöyle üç tane el fenerim var arkadaşlar. Bunları çok seviyorum ben. Siz de sevmiştiniz. üç tane hemen hızlı bir şekilde el feneri koyacağım. Artık küçük boncuklara biraz geçmem gerekiyor. üç tane mini kalp koyuyorum arkadaşlar. Mavi kalp. Hemen onu da yazıyorum. Onu yazdım arkadaşlar. Şöyle dört tane Elsa'lı yüzüğüm var. Bunlar minikler. Onu da hemen yazıyorum. Şöyle yine Allah bir, iki, üç ve dört. Turuncu kalp de Elsa'lı yüzük olsun. Onu da yazıyorum hemen. Sonra arkadaşlar şöyle labubulu sulu oyuncak var bir tane. Onu da koymak istiyorum buraya. Çok tatlı. Bunları ben çok seviyordum. Bilmiyorum seviyor musunuz? Sulu labubu oyuncak diyorum hemen. Bir tane de onun için. Ee, hay, hangi boncukları yapmadık bilmiyorum ki hiç. Açık pembe yıldız yok. Ha, bu olsun. Labubulu sulu oyuncak da bu olsun arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şöyle dört tane marker da koyuyorum. yüz kırk dört, otuz yedi, yüz kırk yedi, yüz otuz bir numaralı dört tane de marker koyuyorum sizin için. Hemen ona da ne seçelim, ne seçelim.
Aa, bunu seçmem. Yok, seçmişiz. <laughs> Yeşil çiçek seçmedik zannettim. Seçmişiz arkadaşlar. Çoğunu da seçtiğimiz için. Sarı delikli seçmiş miyiz? Seçmemişiz. bir, iki, üç ve dört. Bu da arkadaşlar marker olsun. Onu da yazıyorum. Sonra arkadaşlar şöyle çok sevimli ayraçlarım var. Biliyorsunuz minik minik Hello Kitty ayraçlarım vardı. Şimdi böyle kedili, böyle kalın kalın ayraçlar var. Çok beğendim ben bunları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam yedi tane de size de göndermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle yedi tane de e, hangi boncuğu seçelim? Yeşil yıldız yapmamışım ama o kadar yok galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi buldum arkadaşlar. Bu da kedili ayraçlar olsun. Hemen onu da yazıyorum. Evet arkadaşlar ve son iki hediyelerim de şöyle. beş tane simli topum kaldı. beş tane simli topumun beşini de koyacağım. beş simli top içinde e, hangi boncuk kullanmadık acaba? Mavi şeker kullanmış mıyız? Kullanmamışız. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane şeker de simli toplar olsun. Hemen onu da yazıyorum. Son olarak da arkadaşlar bir tane o renkli kapibara kalem arkadaşlarım. Bunu da hemen yazıyorum ve artık tamamlamış oluyoruz. Onun içinde hmm, turuncu şeker yapmışız. Ay çok yaptık. <laughs> Deliklilerden pembe yapmışız. Açık pembe yapmışız. Mor yapmış mıyız? Yapmışız. Yeşil. Yeşil delikli yapmadık. Evet. Kapibara on renkli kalemde yeşil olsun ve şimdi arkadaşlar onu da yazdıktan sonra neler var şöyle bir göstermek istiyorum. Ee, bakalım. Ve arkadaşlar işte kutumuz hazır. Ee, tam yaklaşık üç kaşıklık oldu. üç şanslı kişiye bunu ayarlarız. üçe böleriz yani arkadaşlar. üç kişinin buradaki hediyeler olacak. Bir hediye paketim var ya. Bu bunu mini çantam, stitch çantam, slap bilekliklerim, peluş kalemliğim, legom. Bakın burada bütün hediyelerimi şöyle sevimli kulaklığım, sticker defterim, gözlüklerim. Burada o kadar çok fazla hediyem var ki arkadaşlar. üç kişiye gidecek bunlar. üç hafta yani üç videoda e, bunları paylaştıracağız. Belki üçü de aynı üç kişiye gidebilir, bilemeyiz. Bakın doldu, hatta şöyle yanlara falan yaptım, yani yapmak zorunda kaldım. Bu çekilişe katılmak için arkadaşlar en az bir tane teşekkürlü yorum almanız gerekiyor. Nasıl almanız gerektiğini size söyledim arkadaşlar. O yüzden e, unutmayın. Çok basit. Hatta bakın şöyle bir daha şuradan her videomun altında şurada teşekkürler var. Buna girdiğinizde arkadaşlar buradan satın alabiliyorsunuz. İsterseniz Google Play Store'da e, puanınız varsa alabiliyorsunuz. Faturanıza ek alabiliyorsunuz. Zaten minimum yirmi T L'lik. Her alım bir kura hakkı. Bir kere aldığınızda isminiz bir kere kuraya yazılacak. Kaç kere aldıysanız isminiz o kadar yazılacak arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum size ve şunu da söyleyeyim. Bir öncekinde çünkü sıkıntı yaşamıştım. Şimdi arkadaşlar şöyle anlaşalım. Bu çekiliş şimdi bugün ee, salı, yani ben bunu salı günü paylaşmış olacağım. O yüzden çarşamba, perşembe, cuma, Ya da neyse salıdan salıya olsun, karıştırmayalım ama salı günü arkadaşlar sabah dokuzda bitmiş olacak. dokuzdan sonra teşekkür aldıysanız onlar geçerli olmayacak. Çünkü ben sabah çekiyorum genelde. O yüzden arkadaşlar salı günü saat dokuza kadar katılmayı unutmayın. Süper teşekkürlü bu. Şu an hiç teşekkürsüz olan çilek kaşığım bir önceki videoda devam ediyor. Ee, salı pazar şu anda günlerimiz. Arkadaşlar harika bir süper teşekkürlü turuncu kaşık hazırladım sizin için. Katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.